Herkese selam. Aydın Didim Akyeniköy bölgesindeyiz. Ee, burada Akyeniköy bölgesinde Seyrantepe adını e, verdiğimiz bir bölge var. E, şimdi bu Seyrantepe'de bir arsamız var. E, arsamız beş yüz doksan iki metrekare. E, imarlı arsa, e, ev yapabiliyorsunuz, e, inşaat yapabiliyorsunuz, herhangi bir sıkıntısı yok. Yani projeyi çizdirdikten sonra, proje işlemleri bittikten sonra inşaat sezonu içerisinde e, yaptığınız proje dahilinde e, bu bölgeye, bu arsaya e, villa yapabiliyorsunuz. Şimdi size yapacağınız villa, arsayı aldığınız takdirde yapacağınız villa ile ilgili e, matematiksel bilgiler vereyim. Şimdi burası beş yüz doksan iki metre kare e, bir arsa, on beş otuz imarlı bölge. E, yani bu on beş otuzdan kastım sizin yapacağınız villanın e, bu on beş otuz boyutunu belirliyor. E, beş yüz doksan iki metrekare olduğu için beş yüz doksan iki çarpı sıfır nokta on beşten on beş otuz olduğu için sıfır nokta on beşten seksen sekiz metrekare taban oturumlu bir villaya sahip oluyorsunuz. İki kat olduğu için, iki kat imarlı olduğu için seksen sekiz çarpı ikiden yüz yetmiş yedi yüz yetmiş sekiz metrekare net kullanım alanı olan bir villaya sahip oluyorsunuz. Bu da yani üç artı bir, dört artı bir odaları büyük bir villa anlamına geliyor. Güzel bir villa anlamına geliyor. Bu villayı yaptığınız takdirde seksen sekiz metrekare taban oturumlu olduğu için geriye beş yüz dört metrekarelik bir bahçe alanınız kalıyor. Bu beş yüz dört metrekarelik alana ise işte havuzunuzu, verandanızı ya da bir misafirhane, bir artı bir bir misafirhane de yapabilirsiniz. Böyle bir alan kalıyor size. Konum olarak arsa İzmir'e, Akbük'e, Didim'e, Söke'ye, Kuşadası'na, Bodrum Havaalanı'na giden yola çok yakın. Yaklaşık altı yüz altı yüz elli metre yakınlıkta. Yani buraya villa yaptığınız takdirde bir altı yüz altı yüz elli metre yürüdüğünüzde e, bu bahsettiğim güzergahlara giden ana yola çıkıyorsunuz. E, aracınız varsa sizin için daha avantaj. Şimdi aracınız olduğu takdirde e, çevredeki konumlarla olan uzaklığından bahsedeceğim size. Ee, eğer aracınız varsa buraya villa yaparsanız ya da arsanızdan çıktıktan sonra e, en yakın denize e, altı bin beş yüz metre uzaklıkta. E, bu en yakın denizde e, Akbük'ün sahilleri oluyor. E, Akbük'e, Akbük merkeze e, yaklaşık on kilometre uzaklıkta. Bu da kendi aracınızla on üç dakikalık bir mesafe yapıyor. Didim merkeze on altı kilometre yakınlıkta. Bu da hemen hemen on altı on sekiz dakikalık bir mesafe yapıyor. Ee, Kuşadası'na kendi aracınızla elli elli beş dakikalık bir mesafede. Söke merkeze otuz beş dakikalık uzaklıkta. Milas Bodrum Havaalanı ise elli elli beş dakikalık mesafede. Ee, şimdi size Arsanın e, canlı görüntülerini göstereceğim. Daha sonra uydu görüntülerine devam edeceğiz. Biraz daha çevreyi tanıtacağım size. E, hemen şimdi hep beraber bir arsamıza bakalım. Arsamız görmüş olduğunuz bu yola cepheli bir arsa. Hemen çevresinde villalaşmalar var. Hemen şurada yeni bir villa yapılıyor. Gördüğünüz gibi arsamız da burası. Arsamız tel örgülerle çevrili bir arsa. Hemen şöyle yakından bakalım. E, kapı olmadığı için arsanın içine kadar giremiyoruz. Mal sahibi tel örgülerle çevrilmiş. Mal sahibi de tanıdığımız bir abimiz. E, belirteceğim fiyattan pazarlık payımız var. E, şu gördüğünüz tel örgülerle çevrili alan bahsettiğim beş yüz doksan iki metrekarelik arsa. Hemen ön tarafı yol. Bu ön tarafının yol olması çok büyük bir avantaj. Ee, yani aralarda kalsaydı e, aracınızı park ettikten sonra bir, bir mesafe yürümeniz gerekecekti. Ama burası yola sıfır. Ee, güzel bir konumda, ulaşımı kolay bir konumda. Ee, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Fiyatı e, videonun başında belirteceğim.